Saygılar, saygılar. Eleşkirt Rap, Eleşkirt Rap. iki bin on dört, iki bin on dört. Ben Çağrı, ben Çağrı.
Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük. Biz babadan böyle gördük.
Bittin bak, ellerim bomboş, sevdim çok, yine sen yok. Neşterim oldum ben derbeder, acı doldum oldum heder. Doldum taştım rapimde patlar soldu bu yüz. Her gün ağlar yaktım sigara, düşün biraz hadi hadi bastır çağrı. Geldim işte var mı diyecek biz babadan böyle gördük otur lan. Kalk mı diyecek sevdin mi bir gül oldu mu diken, dönüp de ardına baktı mı giden. Kahpe felek güldü mü bir kez ne haddime, isyan etmek kaderde bir gün gülecek elbet. Yalan değil bendeki aşkın, yalan mıydı o bakışların? Sevdim seni, seninle yaşadım, sensizim aşkım, gel artık aşkım. Hadi çağrı başlat rap'i, dökülen yaşlar bunun eki. Maltepe Kadri kaldır elleri duysun ağrı. Buyurun hadi Eleşkirt'e selam sevgi. Eskiden bu yana hep severim, önceden beri çok severim. Bu rapi sizlere armağan ederim.